Siverek'te Millet Lokantası sayısı üçe çıkıyor. Siverek Belediyesi vatandaşlara daha uygun fiyatlı ve kaliteli yemek sunmak amacıyla Millet Lokantası sayısını ikiden üçe çıkarıyor. Daha önce Mehmet Lami Odabaşı Parkı ve Seyfioğlu Caddesi'nde açılan Millet Lokantası'na bir yenisi daha ekleniyor. Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan Ağaçam Parkı içerisinde yapım çalışmalarına başlanan Millet Lokantası'nın tamamlanmasıyla ilçede hizmet veren lokanta sayısını üçe yükselecek. Sosyal Yardım İşleri Müdürü Tarık Kızılkeçi, yapımına başlanan üçüncü lokantanın kısa sürede hizmete başlamasını beklediklerini dile getirdi. Yeni Millet Lokantası'nın merkezi bir noktada yapılmaya başlandığını belirten Kızılkeçi şunları söyledi. Belediye Başkanımız Ali Murat Bucak, kendi projeleri yer alan Millet Lokantası'nı önemsiyor. Bu nedenle hizmete açılan lokantaların hepsi vatandaşlarımızın kolayca ulaşacakları noktalarda yapıldı. Yapımına başlanan yeni lokantamız da Cumhuriyet Caddesi'nde olacak. Bunun yanı sıra her lokantamızda haftalık sabit menü sistemiyle dört kalem yemek sunuyoruz. Hijyen, kalite ve doyuruculuk ilkeleriyle hizmet veriyoruz. Hedefimiz Siverek'te herkesin ev lezzeti tadında hizmet etmek, bu düzeni hep birlikte başkanımızın önderliğinde devam ettirmektir.